Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine geldik arkadaşlar, yine geldik. Dün bir saatlik videodan sonra bugün yine buradayız. Siz de hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. yirmi sekiz kişi var. Bir baygın. Tümü yaptım, böyle bir tepkileri falan merak ediyormuşsunuz arkadaşlar. Yorumlarda gördüm. O yüzden artık böyle oynayabildiğim kadar unutmadığım zaman tümü yaparak oynayacağız. Bayağı kişi geldi bu arada. Altım çok dolu. Buradan çıkan bordo berelidir. Ben size söyleyeyim. Hadi be, bakmadı oradan. Oynayacağım, oynayacağım. Önce üstte. Bu tamam. Abi aşağıda var ya, manyak biri var. Ben size söyleyeyim. Adam manyak. Her yeri pompalı sıkıyor. Aha da ben de geldim. Oy oy oy. Neymiş ya bu böyle? Ay, kulaklarım sağır oldu pompalı sesinden. on altı kişi kalmış. otuz kişiydi, bir on beş gitmiş neredeyse. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz bu arada. Beğenileri, paylaşımları da unutmayın. Bir beğeninizi alırım özellikle. Beğeniler çok önemli biliyorsunuz. O yüzden şöyle hemen videonun başındayken bir videoyu küçültün. Küçük beğeniye basın. Bizim de işimiz görülsün canım. Şuradan ne çıkar? Oo, üç kask da çıktı arkadaşlar. üç kaskım var. üç yeleğim var. Yakınımda adam var. Ama üstteymiş, bir saniye. Ha, buna nasıl oynayabiliriz? Kaldı orada. Bir dakika bekle. Aa, buraya da... Bir dakika lan, bu inmedi, bu inmedi. Başkası indi ama. Şöyle yapsam. Şuradan çıksam. Gördüm adamı. Yanaş biraz. Üf. Oha. Çok ince, çok tatlı bir vuruş mu desem. Sağa biri indi. Anam. Bir dur be. Adama sıkacaktık ya. Geliyor mu? Sakın öyle bir manyaklık yapayım deme bak. Ulan sen manyaksan ben de manyağım lan. Gel. Oğlum birileri daha iniyor. Ne oluyor? Bir enerji basayım da yolu bekle. Biliyorum manyaksın ama. Bomba mı vardı onun elinde? Oo, varmış. Ben sana dedim. Ben de manyağım dedim. Hatta buraların manyağı derler arkadaşlar kısaca. Aha. İyi kaçtık, iyi kaçtık. Sol geliyor. Ben biraz arada mı kaldım sanki? Evet, geliyor bu. Vuramadım. Çok kötü kaldım. Arkamda geldi. Hayır, bir mermi değiştireyim bari.
Oo, bu baygın da canım yok, canım yok, canım yok. Hayır hayır hayır. Bu da baygın. Mermi yok. Çok yedi. Hayır hayır, mermi yok. Mermi yok. Neyse ki killerim geldi. Vallahi bıraktılar kendilerini. Adamsınız be. Nerede lan o? Bir loot yapayım mı şurada kısaca? Da. Adamlar koltuk kılıflarına kadar almışlar. Koltuklarda yastık bile kalmamış. Burayı açmışlar ama. Ha, lootlamışlar. Neyse kaskım yeleğim var. Sen nasıl bir botsun ya? Bota bak. Görünmeden vuruyor. Geldi. Ha, üst var, alt var. Üstteki bot arkadaşlar. Bunlar gelecek. Şunu bir alalım. Heh, çaldırmadım. Bir tane bombam var bak. Bir tane bombam tutarsa bu işi götürürüz. Heh, tamam şimdi. Diğeri solda. Bunun şoku var. Bu da baygın. Çok güzel. Seni alıyorum. Diğeri de geliyor. Oo, M G var. Geldi geldi geldi. Lan. Vay Victor vay. Bu da gitti. M G'yi almam lazım arkadaşlar. Hızlıca şöyle M G'yi bir çökelim. Şunu atalım, bunu atalım. Hala üç kişi var ama bir tane de baygınımız var. O baygın nereye gitti acaba ya? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Burada bir yerde arkadaşını kaldırmaya mı geldi o? Diyeceğim ulan dibimdeymiş. Ne yapıyorsun sen burada ya? Oo, inenlere bak. Abi biz buradan çıkamayacağız mı ya? Ne oluyor ya? Aha. Bu baygın. Adrese teslim bir bomba atacağım. Çekelim direkt baygını. Üf. Aha. Dışarı çıktı. Bu da baygın. Çekmeyeceğim. Arkadaş çıksın. Oo. Oh my god. Bu nasıl domates çorbası? Nasıl düşmedi o?
Patladım mı? Yok. E ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bu adam arabayla kaldırmaya gitti kesin, bak söyleyeyim. Arabayla biri çıktı ama bence o adam arkadaşını kaldırmaya gitmiştir. O yüzden direkt oraya dalış yapacağım. Kaldırtmayacağız. Hatta şu Titan'ı da kullanayım. Titan'la gideceğim diyeceğim. Kaldırmış. Ulan gidemezsin, gidemezsin. Hop. Araba da geldi. Şu bir. Şu iki. Arkadaşınızı alacağım. Hiç kusura bakmayın. Evet. Bu gitti. Gel sen de gel. Gel bakayım. Hop. Zıpladı. Aa, yemedi. Hayır hayır hayır. Kaçamazsın, kaçamazsın. Yedi. Yine yedi. Bu da gitti. Sıkan nerede? Bir sıkanın olması lazım. Bu sıkıyordu, bir de bir kişi daha sıkıyordu. Buradan geçiş yok. Şöyle yapalım. Lan nereye gittin ya? Daha yeni buradan sıkıyordun. Aa. He, bana sıkıyor. Bunu alayım. Bir de şu baygını alayım arkadaşlar. Buradan gideceğim de. Bot. Hayır. Hayır, baygınımı bırak. Hayır, benim o. Ulan sakın çalma. Sakın. Oh be. Çalamadı. Arkadaşlar bence çıkalım. Daha yeter be kardeşim. yirmi kille çıkıyoruz buradan. Oo, önümde de bir tane bot var. Biz dümdüz yirmi bir diyelim. Çaklarımla keseyim şöyle. Ulan bota bak. Şu botlardaki refleksler bende yok ha. Aa, tren geliyor arkadaşlar. Küçük bir dönmem lazım. Bir kişi kaldı zaten, o da karşı tarafta. M G P doksan. Ha. Dönmesek de olurmuş ya bence. M G'mizi bırakmayalım. Bir kere almışız. N'yi oynayalım. Hep P doksan P doksan nereye kadar canım? Bu aralar farklı farklı şeyler yapıyorum. Bakın arkadaşlar, dün bir saatlik video. Bugün efendime söyleyeyim P doksan oynamıyoruz mesela. M G oynuyoruz. Ya. Burada bir fişek var. Şimdi şöyle durdum. Böyle baktım. Victor'u aldım. Titan oldum. Ve oraya daldım. Selamun aleyküm. Lan Titan selamun aleyküm der mi?
Yok yok yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tokatlarım diyorum. Şimdi burada kimse yok değil mi? Aha bir dakika, burada biri var. Yok mu? Ulan gene mi benzin bidonu gördüm ben? Allah'ım ya. Sürekli bidonları adam sanıyorum. Şunu bozayım ya. Adamlar baygın, kimse yok zaten. Niye tokatlıyoruz hala? Famas çıkmış. Diğer silah ne acaba? Adamlara bir bakalım arkadaşlar. Daha hala şarjörüm yok. Şükür şarjörü bulabildik. Diğer silah da M K'ymış. Peki bir komp çıkar mı? Ha, bunda da komp yok. Tamam ya, biz kendimize buluruz bir yerden. Şöyle gidelim. Önümden sıkan var. Şöyle dursam. Ulan adama bak. Ne güzel sağ sol yaptı öyle. Oo, bir de uçuyor. Geliyorum. Çok güzel bir kaçış yaptım he. Küçük titandan kaçtın. Bakayım büyük titandan da kaçabileceğim mi? Uçuyor. Huhu. Gel buraya. Pıt. Evet, bela geldi kardeşim. Hop. Hop. Ah be. Bu arabalar ne ya burada? Kaldırma kendini. Adamın hiç şansı yok yani böyle. Kafa sallıyor bir de. <laughs> Bu arabalar ne ya böyle? İçeride kimse var mı? Aha. İşler çıkıyor. Ama içeride kimse yok. Nasıl oluyor bu? Allah Allah. Şu adamlara bir bakayım arkadaşlar. Burada drop falan çözmüşler. Belki bir güzel bir şey bulabilirim. Yalnız iyi para var he. Arkadaşlar yüz kırk altı money'miz var. Şuradan lazeri alayım. Bence gidebiliriz. Şu kamuflajı ver ya. Çıkalım.
You are now.
Arkadaşlar burada araba var. Sıkıntılı bir tip olabilir. Hiç ses yok. Ama sanmıyorum. Pusu kokusu almıyorum yani. Normalde ben kokuları alırım. Kara cehennem falan biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel almıştım kokuyu. Öbür tarafa kavuşmuştum yani. Aa.
Bu neydi şimdi? Ya yetenek sıfır. Siz beni niye izliyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Bir fişek atamadım ya. Selamun aleyküm. Kimse yok değil mi? Gelen giden olur bence ya buraya. O yüzden burada biraz daha duracağım. Oo güzel güzel. İki kişi mi bunlar tam? Tabii McLaren yani dört kişi olacak halleri yok. Kaldıramazsın. Hayır, kaldırsam bile titanım var. Aha. O da burada lan. Oo şöyle bir bomba. Bak bir bomba. Bir titan, bu iş biter. Ben size söyleyeyim. Hop. Bir de şöyle zıplatalım. Bir maç daha atacağız arkadaşlar bu arada. Bir yere ayrılmayın, tamam mı? Şu adamı her türlü halledeceğiz bence. Win helallerini, win beyinlerini yapıştırın.
We're the best.
Win diyorum. Diğer maça geçiyorum. Galiba benden önce girecekler ama tamam, buraya kırmadılar, buraya kırmadılar. Alt taraftan girdiler. Güzel oldu bu. Ben buradan silahımı buldum. Hatta şunu da alırım. Döneceğim ona. Önce bir yedek silah. Sıkarı ver abicim. Buradan çekelim bunu. Önümde de yelek var. Üste oynamamak için hiçbir sebebim yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şuradan bir molotof. Bak burada. Aa ver şunu ver. Ver D B S'i. Geliyorum. Burada. Şu bir. Şu iki. Oy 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 bir tane daha var. Geldi. Oynayacağım. Hadi. Bak aldım gazımı, çık. Çık ulan. Çık. Hadi artık. Dur dur. Buradan. Of of of. Anlamadı bile. Yalnız buradaki D B S vuruşu çok iyi değil miydi? Bence tertemiz shorts videomuzda çıktı arkadaşlar. Güzel olur. on saniyelik on beş saniyelik güzel bir küçük kısa videoda çıkarttık. Bu video ile beraber inşallah uzun videoda olur bu diyorum. Sol var, önümüz var. Burada.
Hop baygın. D B S diyorum. Bot. Yakında bir daha var ama. Şunu alalım. Bir tane daha geçiyor. Benim duyduğum adam bu muydu? Bence bu değildi. Ama buradaki de ses vermiyor. Ben bundan korkarım. O yüzden buraya girmeyeceğim. Öne doğru devam edelim. En azından silah seslerinin geldiği yere doğru. Baksanıza hiç göstermiyor, hiç ses vermiyor. Tren tarafı dolu. Göremedim kimseyi. En arkada bunlar. Hop. Vay vay vay. Bu gitti. Solum da sıktı ama bana sıkmıyor bu. Bir dakika şöyle yapacağım. Kancamızı alalım. Üste çıkalım. Ah burada. Çek silah, çek silah. Baygın. Oo bir tane daha geliyor. Acil kit, acil kit. Bir tane daha geliyor. Yandık, yandık, yandık. Baygın. Oy, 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 oy. D B S diyorum. Üf. Arkam var. Abi çok iyiydi be. Aşağıdaki tek mi? Ona da oynayayım direkt. Bir iki tane vurdum. Vallahi oynarım. Şurada bir inelim. Bir D B S yedi. Aa bir daha var. Birinin canı yok. Dışarıda mı? Lan. Bir dakika. Ay. Kurtaramadık. Dur bakalım, illaki görüşeceğiz. Bir Tokyo'ya gideyim öncelikle. Adam çatıda, adam çatıda. Aa, aşağı düştüm ya. En uca inmeye çalışmıştım. İki kişi. Ha, buraya nasıl yaparız? Dışarıdan gelen var. Yedek silah alabilir miyiz bot? Ver abicim. Atlıyor mu lan bu?
Arkadaşlar hepsinde bir pompalı var. Ya üç tane adam var. Üçünde de pompalı var. O yüzden şimdilik burası erken diyorum. Çünkü herhangi bir şeyimiz de yok. Ya yukarı oynadığım anda direkt tek pompalı yiyeceğim. Şimdilik bir girmeyeceğim. Buggy'mi de buldum. Bir yere oynamamız lazım. Trene kaçak binsem ne olur? Vallahi kimse yok galiba. Allah. Etkinliğe giden trene kaçak bindik. Ver bakayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Etkinliğe bir gideyim. Oradan loot'u da alabilirsek var ya, direkt Tokyo'ya geleceğim abi. Kaçırttılar beni oradan. üç kişi var. Enerji basalım hızlıca. Aha buradalar.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Hop bu baygın. Aa bunlar şey değil mi? Beni vuranlar değil mi? Gelin lan buraya. Al şu molotofu. Sen bir bırak kendini, bırak. Al sana. Kaldık mı birebir? Bombam da var. Oo, o da attı, o da attı. Güzel bombaydı be. Şuraya bir tane daha. Ay, yukarı mı çıkıyor? Yo. Burada burada. Kanca attı. Lan nereye attı acaba? Hiçbir yerde görünmüyor. Kaçabilir arkadaşını kaldırmaya. Oo, en sola geçmiş. Tamam sen kal orada. Ben şuradan güzel bir loot yapayım. Ver abicim, ver ver ver. M G P doksan. Aslında M G'yi de alsam güzel olur değil mi? Ver artık şu M G'yi. Lazeri de aldım mı? Tamam. Lootumuz on numara arkadaşlar. Bu adamla kapışsam mı yoksa? Aa, bir dakika, şu adamın bir lootuna bakayım ya ben. Belki A V M falan vardır diyeceğim. Gördünüz değil mi adamı? Karşıda. Yukarı çıkıyor. O nasıl bir hareket ya öyle? Yine yukarı çıktı. Molotof attı bana. Lan. Bak artistik yapma.
M dört Bizon. Ne yapıyor ya bu adam böyle? Ulan. Bak bak bak. Bak hareketlere bak. Al. Ne oldu yani? <laughs> O kadar artistik yaptın. Ama güzel oynuyordu. Şimdi hakkını yememek lazım. Bunda da çok bir şey yokmuş. Bunlar da değil mi beni vuranlar? Etkinlikte. Bunlar da galiba. Setleri böyleydi yani. Arkadaşlar gidebiliriz. Toki bizi bekler. Evet, Tokiler hala fena kapışıyor. Oy, bir taneydi. Bir baygın. Baygın da aldım. Kendi baygınımı alamadım galiba. Şöyle. Tamam, güzel geldim. Bir de böyle. Aa, aşağı atladı. Arkadaşlar bence şöyle yavaş yavaş oraya girebiliriz. Çaktırmadan. Önce şunlara bakayım. Bu da benim baygındı herhalde değil mi? Bunu çaldılar mı? Geldim bana hiç hatırlamıyorum şu an. Bunlar beni bilmiyor bence. Kaçtığımı düşünüyorlar. Şöyle yapsam. Allah, çatıda lan adam. Evet, artık beni biliyorlar. Biri yakın. Bu baygın. Seni bir alayım. Atladı, araya atladı. Dayıoğlu dur. Gideyim basayım, beraber eşit şartlarda dövüşelim. Yana geçti. Ha, bu beni bilmiyor. Güzel. Bu da gitti. Var mı başka? Yani hiç ses yok şu an. Galiba kimse yok. Buradan da çıkabiliriz ama önce şöyle bir kutulara bakayım. Burada bayağı bir kapışlar çünkü belki bir A V M falan bulma umuduyla. Bu boş. Bir enerji daha basalım. Arkadaşlar burası alan dışı, bir fişek almaya gideceğim.
You are now the proud owner of a Bentley.
Parama bakar mısınız? Öf öf öf, bu ne biçim bir para be? Yalnız dolu olabilir bak, sayı güzel, alan çok küçük.
Tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız yok herhalde. Şöyle öne doğru geçip buradan fişeği atarız diye düşünüyorum. Ama bir alanın kapanmasını da bekleyeceğim. Alan kapansın, ona göre atacağım. yedi saniye. Allah. Ulan. Ay, A V M sıktı bana. Oo, alana bak. Çok uzak. Abi markette alan dışı kaldı. Yelek gitti. Olaya bak ya. Hop. Yemedi. Diğeri nereden sıkıyor ya? Buradan bir yerden sıktı ama. Arkadaşlar bence biz bunlara hiç bulaşmayalım. Yavaş yavaş alana doğru kaçalım. Hem fişeğimiz var hem de bunlar beni alana koymaz geç kalırsam. Git abi git. Allah'tan tüpümüz yükseltili. Yani yükselttik tüpü. O yüzden güzel güzel giderim bence. Ta su şehrine vermiş alanı. Şöyle inelim. Dol çabuk dol biraz. Bir dakika şunu basayım direkt ya. Hızlıca dolsun. Tamam, alana girdik ama güzel bir yer bulmam lazım. Araba mı? Allah. Ya gideceğim yere gidiyor. Balkona gidiyor. Heh. Eğer arkam yoksa var ya burayı duman ederim. Söyleyeyim. Buradan var ya çok güzel oynarız. Çık artık balkona, çık artık. Lan geç çıktınız. Baygın. Bu da baygın. Güzel. İkisinin de şoku var abi. Hemen çekiyorum. Bir şeyimi atıyorum. Çok iyi. Aa. Hayır, kaldırdı kendini. Abi o kim? Bunların arkadaşı mı? Arkadaşlar yani var ya şanssız diyeyim ya. Az bir şey daha sağda kalsam bir sıkıntı olmayacak. Ama üstten vurdu, o tellerden vurdu beni. Ah be, on dokuz kill, üç bin iki yüz yetmiş dört hasar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İzleyen, beğenen, paylaşan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.